Coşkun Özholding Sanayi ve Ticaret programını sunar.
Saatlerimiz on bir otuzu gösteriyor. Sanayi ve Ticaret Programı başlıyor. Ben Ahu Orakçıoğlu. Bugün yine bu yarım saatlik süre içerisinde sanayi ve ticaretin nabzını sür, tutmayı sürdüreceğiz. Özellikle de yıl sonuna doğru iki bin yirmi ikiyi tamamlarken değerli izleyenler biraz şöyle bir nasıl bir yıl geçti sanayici açısından, iki bin yirmi üçe dair beklentiler neler, öngörüler neler, B planları neler, bunları sormaya devam ediyoruz. Bugün de Ağaç İşleme Makinacıları Sanayicileri Derneği Başkan Yardımcısı Sayın Mustafa Sabri Erol'a benzer sorular yönelteceğiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abim. İyi yayınlar diliyorum.
Bir arada teşekkür ediyorum. Evet, yani enteresan bir yılı arkamızda bıraktık. Sanayiciler açısından hepimiz için zorluklarla dolu bir yıldı. Fırsatların yakalandığı ama günün sonunda her seferinde şöyle bir köşeyi döndüğümüz anda yepyeni şeylerle karşı karşıya kaldığımız bir sene. Ee, sizler açısından nasıl geçti Mustafa Bey?
Ee, gerçekten dediğiniz gibi enteresan bir seneydi. Esasında e, hedeflerimizin tuttuğu, hatta biraz aştığı bir sene oldu. Ee, özellikle ihracat lokomotif olarak sektörü e, bayağı bir ileriye taşıdı. E, şu an itibariyle e, yaklaşık beş yüz milyon dolarlık bir işlem hacmini e, sağladık sektörümüzde. Ama ihracat olarak da yüzde yirmi beşin üzerinde hiç beklemediğimiz bir oranda bir artışla karşılaştık. Bu bizi çok sevindirdi açıkçası.
Hı hı. Ee, bu artış tabii yıla yaydığınız zaman elde ettiğiniz bir artış. Hani bazı sektörlerde son bir iki aydır bir düşüş söz konusu malum biliyorsunuz. Hem sanayi odasının e, endekste de yansımış bir gerileme var. İhracat tarafında Avrupa pazarındaki sıkıntılar kaynaklı bir e, gerileme olduğu da söyleniyor ama mesela Aralık nasıl bitecek gibi görünüyor?
Şöyle diyeyim, e, makine sektörü olarak bizim sektörümüz sadece Avrupa'ya kanalize değiliz. Daha ağırlıklı kırkın üstünde farklı ülkeye ihracat yaptığımız için e, ihracatımızda bizim son birkaç aydır o düşmeyi yaşamadık diğer makine sektörlerinde yaşanan.
Hı hı.
E, bizde devamlı bir artış artışı aylık olarak şu anda gözlemliyoruz.
Hı hı.
Bunda özellikle e, makinacılarımızın e, Amerika ve Kanada ağırlıklı e, ihracat yaptığını gördük. Bu biz, e, bu da ihracatın artmasını sağladı açıkçası. E, bu arada enteresan bir şekilde Rusya pazarı devreye girdi.
Hı hı.
E, yani Ruslardan geçilmiyor şu anda İstanbul'daki ya da tüm Türkiye'deki sektörde e, ciddi alıcılarla karşılaştık. Bu da e, aylık olarak ihracatın daha da artmasını sağladı açıkçası.
Hı hı. Başka pazarlar nereler? kırkın ülke üzerinde bir ülke dediniz. Amerika, Kanada başta dediniz. Rusya tam bir atak içinde.
E, e, şu anda
Ee, mesela yeni yeni açılan pazarlar da var malum. Ee, ilişkilerin geliştiği, sıkıntıların aşılmaya çalışıldığı.
doğrudur. Evet. Şöyle diyeyim, pandemiden çıktıktan sonra özellikle e, dünyanın mobilya sektörü dünyanın hemen hemen her, her ülkesinde imalat olan bir sektör. O yüzden e, kırk, kırkın üstündeki ülke giderek artarak devam ediyor. E, Latin Amerika enteresan bir şekilde yükseliyor.
Hı hı.
E, özellikle enteresan son fuarımızda Şili'den, Paraguay'dan, böyle çok enteresan ülkelerden daha önce ülkemize gelmemiş e, katılımcılar, ziyaretçiler aldık fuarımıza. Bu Latin Amerika enteresan bir şekilde yükseliyor. Bu arada e, özellikle e, diğer Çin pazarları, Tayvan pazarı, Tayvan pazarları, bunun yanı sıra Malezya pazarları bu enteresan bir şekilde e, ülkemize gelmeye başladılar. Bu da bizi sevindiriyor açıkçası. Çeşitlilik, ülke çeşitliliğimiz artarak devam ediyor Ahu Hanım.
Hı hı. Daha çok böyle fuarlar üzerinden mi e, sizin Mustafa Sabri Erol bu kadar uzaklara ulaşmanız mümkün oldu? Biraz anlatır mısınız o satış pazarlamadaki e, elinizdeki imkanlar ne? Ne yapıyorsunuz?
Şöyle, tabii ki Ahu Hanım, şöyle söyleyeyim. Hem dernek olarak hem de özel katılımcı derneğin organize ettiği özel fuarlara katılıyoruz. Hemen hemen geçen sene on beşin üzerinde fuara katılım sağladık. Bunlar sektördeki belli başlı fuarlar ve bu fuarlarda da e, özellikle sektörümüzün flexible olması, çok e, aile firmalarının çok hızlı kendilerini geliştirebilmesinden kaynaklı e, ciddi e, alım heyetlerini hem de satış heyetleri göndererek de ülkelerde ciddi bağlantılar sağladık. E, yani hiç beklemediğimiz yüzde yirmi beşin üstündeki ihracat da bu başarıyı gösteriyor. E, normalde şu anda yüzde dokuz civarında makine sektörü ihracat artışı yaptı ülkemizin makine sektörü olarak, ama biz yüzde yirmi beş artış güzel bir artış. E, bunda da aile firması bazlı e, sektörümüzün başarılı olduğunu düşünüyorum.
Hı hı. Tebrik ediyoruz. Tabii şimdi e, orta segmentte e, teknoloji içeren bir sektör sonuçta, bir makine sektörü. Biraz sektörü de tanıtmaya çalışırsanız bize, hani içinde argesi, ürgesi olan bir sektör müdür?
Evet.
İhracatta kilogram birim fiyatı nedir? Bizim en büyük sıkıntımız, en büyük sorunumuz biraz işte o e, birim maliyetleri e, düşürebilmek ki şu ortamda düşürmek mümkün değil ama en azından satış rakamlarını yukarı çekerek çok daha değerli bir ihracat yapan bir memlekete dönüşmek. Sizde durum tablonuz.
E, şimdi o konuda biz biraz diğer makine sektöründeki firmalarla ayrı, ayrışıyoruz sektörlerle. Yani gerçekten kilogram bedelimiz on, e, yaklaşık on doların üstünde. Bu güzel bir rakam bizim için ve artarak da devam ediyor.
Hı hı.
E, bunda e, özellikle de bir şeyi belirtmem lazım. E, ağaç işleme makineleri sektörü itha-, ithalatını geçen bir sektör, ihracatı. Bu da çok güzel. Yani karşılama oranımız gerçekten çok başarılı. Ee, bunun yanı sıra e, sektördeki firmalarımız en son teknolojiyi üretmekte. Yani hiçbir şekilde herhangi bir rakiplerimize karşı herhangi bir dezavantajımız yok bu konuda. Sadece yapamadığımız birkaç tane ürün kaldı. Onda da Ar-Ge, Ar-Ge, Ar-Ge ve Ürge e, devam etmekte. Ben bu konuda firmalarımızı tebrik ediyorum. Çok başarılılar. Aynen böyle devam edeceklerini umuyorum.
Biraz Ar-Ge'ye, Ürge'ye ayrılan kaynakları da soralım o zaman size. Ne yapıyorsunuz? Kendi içinizde mi e, biraz bu cihazları, makineleri geliştirme derdiniz var? Üniversitelerle işbirlikleri var mı? Nasıl gidiyor orada o Ar-Ge tarafında işler? Ve üretim geliştirme tarafında?
Ee, genel genel itibariyle firmalarımız kendi Ar-Ge ve Ürgelerini kullanmakta. Açık, açıkçası yaklaşık on beşin üzerinde zannedersem şu anda Ar-Ge e, merkezi olan firmamız var açıkçası. Bu da makine sektöründe gayet gayet iyi bir oran.
Hı hı.
E, tahminime göre artarak da devam etmekte. E, firmalarımız kapasite büyütmekte. E, yer arayışları devam etmekte. A, devam eden de yatırımlarımız da var sonuç itibariyle.
Hı hı.
E, sadece e, Marmara Inter,
Bir kümelenme var mı Mustafa Bey? Kümelenme var mı? Yani sorayım, onu da sorayım hemen arada.
tam onu söyleyecektim. Marmara Interland'ı ağırlıklı bir imalatımız var açıkçası.
Hmm.
Ama bunu gördüğüm kadarıyla şu anda dağılmakta.
Ha.
Çevre il, çevre illerden de e, ciddi firmalar, özellikle aile firmaları çıkmakta. Bu da bizi sevindiriyor ve çıkan firmalarımızın yüzde ellinin üstünde de ihracata e, başladığını görmek bizi daha da mutlu ediyor açıkçası.
Hı hı. Enteresan gerçekten. Ee, böyle çok büyük bir sanki imalatı paylaşmıyorsunuz gibi geldi bana ama firma sayısı olarak.
Firma, yani şöyle diyeyim, sektörümüzde yaklaşık e, irili ufaklı binin üzerinde firmamız var.
Binin üzerinde.
on binin, evet, on binin üzerinde çalışanımız var.
Hı hı.
Ee, daha önce de belirttim, beş yüz milyon dolar civarında da sektör büyüklüğü var. Ee, artarak devam etmekte, bundan çok mutluyuz açıkçası.
Hı hı. Peki birazcık o zaman e, personel e, maliyetlerinin, işçi maliyetlerinin önümüzdeki e, dönemden sonra, Ocak sonundan sonra hani ciddi oranda artacak olması kaynaklı e, fikriniz ne, düşünceniz ne, buna dair aldığınız tedbirler neler?
Evet.
Biraz rekabet tarafını zorlayacağını düşünüyor musunuz yapılan bu son düzenlemenin? Tabii bir de yolda olan bir E Y T düzenlemesi de var. Sizin sektörünüzü ne kadar ilgilendirecek?
Ee, çok ilgilendirecek dediğiniz gibi e, özellikle E Y T konusunda üyelerimizle görüşmemizde herkes kıdem tazminatlarını özellikle düşünmekte ama burada devletin birkaç e, önerisi olduğunu gördük. Bu bizi mutlu ediyor açıkçası. Tabii ki artışlar oluyor. E, bunlar bizim maliyetlerimize de etki yapıyor ama sonuç itibariyle e, fiyatlarımızı, yani satış fiyatlarımızı, özellikle ihracat fiyatlarımızı biz bunları yansıtabiliyoruz. Şu anda sektörümüzün e, kilogram bedeli yüksek olduğu için bunlar kaldırılabilir bir durumda. E, ama tabii ki e, girdi maliyetleri özellikle bu sene bizim beklediğimizden biraz daha aşağıda oldu. O bizi mutlu etti. Öz-, açıkçası biz daha fazla olacağını düşünüyorduk. Daha e, sabit gitti. O da mutlu oldu, mutlu etti bizi açıkçası.
Hı hı.
E, ama dediğimiz gibi şu anda herkes, bütün firmalar bütçelerini çalışmakta zaten. E, tahminime göre e, bu ay içinde ya da önümüzdeki ayın başında e, artık e, bütçelerimizi bitirip yeni seneye e, tam gaz girmek istiyoruz açıkçası.
Hı hı.
Güzel bir sene olacağını, yüzde yirmi beş ihracattaki büyümemizin bu sene artarak devam edeceğini düşünmekteyim açıkçası.
Hı hı. Ee, inşallah. Kurla ilgili nasıl bir bütçede e, öngörüde bulundunuz?
Evet.
Neyin üzerine yapıyorsunuz hesaplamaları? Hangi rakam?
Ee, vallahi şöyle diyelim, öncelikli olarak e, avro olarak düşündüğümüz zaman e, bir yüzde on civarı acaba olur mu diye hesaplıyoruz bütçelemede.
Yani yukarı yönlü.
E, bilmiyorum.
Yani yirmiler, yirmi yirmi iki gibi mi?
Yukarı yönlü, evet, aynen. Evet, yirmi yirmi iki gibiler ilk altı ayda acaba olur mu diye hesaplama yapmaktayız. Ee, Avro ağırlıklı bir ihracatımız var. Avrupa Birliği ağırlıklı, Amerika ağırlıklı dediğim gibi.
Hı hı.
O da e, tahminlerimizin o şekilde olacağını tahmin ediyorum. Evet.
Evet. Ee, ham madde tarafında nasılsınız Mustafa Bey? Yani ham madde alışlarınız dolar cinsi herhalde. Siz ne, ne ihtiyaç duyuyorsunuz mesela? Orada bir yataylaşmadan da bahsettiniz az önce anladığım kadarıyla ham madde maliyetlerinde. Hani o sevindiriciydi bizim açımızdan dediniz ama.
Evet, şöyle diyelim, dediğiniz gibi dolarla, ya Türkiye'de de üretilebilen ürünlerimiz var, ham maddelerimiz, onları da kullanarak açıkçası bir sepet yapmaktayız. E, tahminime göre orada e, bu sene de çok büyük artışlar beklemiyoruz. Tabii özel bir durumlar, beklemediğimiz durumlar olmadığı takdirde. E, yatay pozisyonda bu şekilde devam edeceğini düşünmekteyim sizin dediğiniz gibi.
Hı hı.
Maliyetler olarak e, çok aşırı maliyetler olacağını bu sene düşünmüyorum.
Hı hı.
Özellikle makine sektöründeki diğer sektördeki arkadaşlarımızla da görüştüğümüzde ortalamada hep aynı sepette kaldığını görüyoruz. Bu da bizi mutlu ediyor açıkçası.
Hı hı.
E, güzel bir sene olacağını düşünüyorum iki bin yirmi üçün.
Evet. Enerji tarafı, enerji maliyeti tarafı nasıl Mustafa Bey?
Makine, makine sektörünün için.
Oradaki hani fiyatlarda bir yataylaşma ve bir gerile, geri çekilme var ama faturalara yansıdı mı mesela?
E, orada biraz biz
Siz de enerji yoğunluğu olan bir sektörün temsilcisisiniz her şeye rağmen, bir makine imalatı.
Şimdi şöyle, orada biraz pozitif ayrışıyoruz. Neden bunu söylüyorum? Çünkü bizim rakiplerimiz ağırlıklı Avrupa firmaları. Avrupa firmaları enerji olarak çok ciddi girdilerle karşılaştığı için biz orada maliyetleri ciddi yükseldi. Bizim orada da bir avantajımız oldu. Devletimiz bazı sübvanselerle bizim fiyatlarımızı sabit tuttu. O güzel bir olay.
Hı hı.
Oradan ciddi maliyetler yakaladık. Ee, o aramızdaki fiyat farkları açıldı. Zaten ihracatın yüzde yirmi beş artmasını da ben buna bağlıyorum. Bunun da iki bin yirmi üçte de aynı bu şekilde devam edeceğini, Avrupa'daki fiyatların daha yükseleceğini düşünüyorum maliyet olarak.
Hı hı.
Bu, bu bizim için bir avantaj. Bu avantajı iyi değerlendirmemiz lazım makine sektöründe özellikle.
Hı hı. Burada tabii Çin'de bir toparlama var Mustafa Sabri Erol. Ee, tabii Çin'in bir geri çekilmesi kaynaklı Türkiye'nin ciddi bir avantaj yakalaması söz konusuydu bir süredir özellikle e, salgından bu yana ama hani <coughs> Çin şu an artık hani ekonomideki göstergeleri de e, hesaba katarak hani bundan sonra tam gaz tekrar sahaya, tam saha belki e, dönüş sinyalleri vermeye başladı.
Evet.
Hani bunun bir dezavantajı olur mu? Ee, şüphesiz sanayici üzerinde genel anlamda olacak ama sizin sektör ciddi pozitif ayrıştığını anlıyorum ben. Hani bundan yana bir şey olur mu? Özellikle uzak pazarlarla ilgili olarak hani Çin'in tekrar bir sahaya dönmesiyle kaybedebileceğiniz müşteriniz olduğunu düşünüyor musunuz? Çin bir engel midir sizin için?
Şimdi öncelikle bizim makine sektöründe, özellikle ağaç işleme makineleri sektöründe Çin hiçbir zaman se-, şeyden çekilmedi. Yani pandemi de olsa makinacıları gayet imalatı devam ettirdiler.
Hı hı.
E, o, e, biz onlarla bu şekilde rekabet ettiğimiz için şu anda onların tekrar geri dönmesi bizim için çok fazla bir şey ifade etmiyor.
Hı hı.
Ama bizim son aldığımız, e, verilere göre Çin'de ciddi bir, e, maliyet artışı var. Özellikle işçi maliyetlerinde, enerji onlarda da, onlarda da keza enerji maliyetlerinde ciddi bir artış yaşamaktalar. E, şu anda onların bu iki bin yirmi üç bütçelerini bir görelim, fiyatlandırmalarını bir görelim ve biz de buna göre stratejilerimizi belirleyeceğiz açıkçası.
Hı hı.
E, büyük bir rekabet içinde olacağız Çin'le.
<laughs> Peki, rekabete de hazırız. Ee, inancını e, alıyorum ve enerjisini alıyorum sizden Mustafa Sabri Erol. E, son sorum olsun o zaman.
Evet.
Biraz yatırım tarafında da bir iştahın olduğunu söylediniz siz sizin sektöre özel olarak. Dolayısıyla biraz hani yatırım tarafında e, bir öz kaynaklı mı yatırım e, yapma noktasında bir e, tablo var. E, finansman e, arayışları var mı? K G F'den ne kadar faydalanmayı düşünüyor sektörün firmaları? Hani biraz ona dair de biraz hani nakit akışı ile ilgili, biraz bu finansman e, ihtiyacı ile ilgili de biraz bilgi aktarırsanız Tam bir tablo çizmiş olalım sektörle ilgili.
Şimdi, şimdi tabii ki finansman bizim en büyük sorunlarımızdan, en büyük ihtiyaçlarımızdan biri. Öncelikli olarak devletin burada verdiği her artı bize katkı çok önemli. E, firmalar çünkü e, konuştuğumuz özellikle son fuarımızda ben bütün firmalarımızla birlikte oldum açıkçası. Herkes bir e, firmasını büyütmek amaçlı, yatırım yapmak amaçlı, özellikle makine parkuru olsun ya da e, yeni fabrika yatırımları olsun yapmak istiyorlar. E, burada devletimizin sağladığı bazı imkanlar var. Biliyorsunuz yeni organize sanayi bölgeleri çok ciddi bir talep görüyor. Burada yer bulmak da ciddi bir problem.
Hı hı.
E, ama firmalarımız özellikle kapasite, verimlilik artışıyla
Evet, Mustafa Sabri Erol'la bağlantımızda bir sıkıntı var. Genel anlamda AİMSAD dediğimiz ağaç işleme makineleri sanayicilerinin yüzünün bu sene güldüğünü görüyoruz. Tabii ki e, sektörler arası pozitif ayrışanlar var. E, daha çok Avrupa kıtasına bağlı, bağımlı olduğu için daha sıkıntılı bir sürece son en azından çeyrekte girmiş olan e, sektörler var. Ancak bu ağaç işleme makinacıları, sanayiciler açısından pek geçerli olmadığını görüyoruz. Giderek daha da uzak memleketlere ihracat e, yapma kabiliyetini geliştirmiş, fuarları iyi değerlendirmiş, e, müşteri portföyünü artırmış bir sanayi e, profilinin ortada olduğunu gördük. Bunu da duymaktan son derece memnunuz. E, Pozitif bir hava var. iki bin yirmi üçe dair beklentiler de önemli. Çin'le ilgili bir korku yok. Başından beri zaten biz mevcut şartlarda rekabetimizi sürdürüyoruz. Bundan sonra da sürdürmeye devam edeceğiz dedi Mustafa Sabri Erol. Ee, ama tabii ki bir büyüme ihtiyacı içerisindeler. Herkes bir an önce üretimini artırma derdinde, yeni pazarlara ulaştırabilmek adına daha yüksek montanlı üretim derdinde. O yüzden harıl harıl herkesin fabrika yeri aradığını bu sektörde ya da en azından mevcut fabrikada yatırımların artırılmaya çalışıldığını, üretim bantlarının artırılmaya çalışıldığını, bunun için de her zaman olduğu gibi bir e, kredi ve finansman ihtiyacının olduğunu, hatta sektörün en önemli sorunun da finansman olduğunu söyledi Mustafa Sabri Erol. E, herhangi bir bağlantı konusunda herhalde sıkıntımız var. E, peki bekleyelim birazcık kendisini, Mustafa Sabri Erol'u biraz daha devam edelim. Ee, evet, e, ham madde maliyetlerinde ciddi bir yataylaşma. Evet, biraz Mustafa Sabri Erol finansman, finansman tarafını biraz toparlayalım. Zaten finale geldik demiştik. E, yatırım ihtiyacı içerisinde, üretimi artırma ihtiyacı içerisinde, uzak pazarlara dönük müşterilerin peşinde bir e, sektör olarak tabii ki e, yeni yatırımlara ihtiyaç, yeni yatırımları yaparken de kaynağa, sermayeye ihtiyaç var, finansmana ihtiyaç var. Hani sıkıntı orada dediniz, e, oradan gelecek her şeye açığız, hazırız, bekliyoruz dediniz. K G F dedik, kredi finansmanı diye sorduk. Evet, orada kaldık.
Evet, K G F ile alakalı e, bekleme, e, gördüğümüz kadarıyla yeni bir düzenleme çıkacak kısa zamanda. Bunun çalışmalarını zaten duyuyoruz.
Evet.
E, bize de soruyorlar, derneğe de soruyorlar bu konularla alakalı. E, biz burada e, özellikle mobilya sektörü çok e, Türkiye çapında hemen hemen her ilde imalat olan bir sektör olduğu için e, ciddi K G F desteklerinin iç pazarda çıkacağını ve bundan da bizim imalatçı firmalarımızın faydalanacağını düşünmekteyiz. İmalatçı firmalarımızın da keza e, ki yeni makine yatırımlarında ya da, ya da yeni fabrika yatırımlarında bu tip desteklerden de faydalanacağını bilmekteyiz. Bu arada yine devletimiz iki sene daha e, e, özellikle ağaç işleme makineleri sektöründeki K D V, K D V e, muafiyetini devam ettirdi. İki sene daha uzatıldı.
Hı hı.
Bu da bir artı pozitif bir fayda sağlayacaktır açıkçası. E, firmalarımızın finansman olarak özellikle benim gördüğüm, konuştuğum kadarıyla e, ihracat ağırlıkları çalıştıklarından dolayı çok fazla desteğe ihtiyacı olmayacak. E, tabii ki devletimizin vermiş olduğu vergi istisnaları, fon destekleri bunlar önemli ama e, e, kendi finansmanlarını da sağlayabilecek kadar güçlü olduğunu düşünüyorum sektörün.
Hı hı.
E, bu da e, iki bin yirmi üçe yansıyacak ama özellikle verimlilik, ben onu özellikle vurgulamak istiyorum.
Hı. Tabii.
Firmalarımız şu anda e, tek, tek vardiya değil, çift vardiya değil, neredeyse beş vardiya çalışmaya başladı. Bu da e, önemli bir olay.
Hı hı.
E, bundan da çok mutluyuz açıkçası.
Yani beş vardiya derken sanki gece gündüz çalışıyor gibisiniz. Doğru mu anladık Mustafa Bey?
Cumartesi, cumartesi pazarı da dahil ediyoruz.
<laughs> Oh maşallah. Ee, personel bulma, işçi bulma noktasında nasılsınız? Orada çünkü biraz kalifiye tarafta sıkıntılar var ama sizde nasıl durum?
Evet. Aynı şekilde devam, bizde de problemlerimiz var. Mümkün olduğunca kendi içimizden eleman yetiştirmeye çalışıyoruz.
Me- Hı hı. Meslek liseleri böyle sanayi O S B'ler içerisinde?
Ee, ve ben şahsen e, özellikle İstanbul'da e, ticaret odasında görevlerim var. Haydarpaşa Endüstri Mesleği'nde aynı zamanda e, görev, bana bağlı orası diyelim.
Hı hı.
E, şöyle diyelim, orada ciddi çalışmalarımız var. Hem dernek olarak hem sektördeki, makine sektöründeki diğer dernekler meslek liselerini özellikle buradaki e, elemanlarımızı iyi yetiştirerek, burada kurslar açarak sektörümüze fayda sağlamak istiyoruz.
Hı hı.
Son birkaç senedir, özellikle beş senedir diyelim, bu konuda çok ciddi çaba sarf ediyoruz ve bunun da emeklerini yeni yeni almaya başladık.
Hı hı.
Çünkü meslek liseleri e, giren öğrenci kalitesi ciddi arttı, e, talepler yüzdelik birimden ciddi arttı.
Hı.
Bu da bizim e, makine e, operatörlerimizin ya da diğer e, sektördeki çalışanların kalitesinin daha yukarıya çıkmasını sağladı. E, tabii gidilecek çok yol var. Şimdi ne desek e, Daha fazlasını isteriz bu konuyla alakalı.
Evet.
Eleman bizim önemli bir e, üstünde önem vermemiz gereken bir konu efendim.
Evet. Evet, yani bir şeyler yapılıyor ama geç kalındı. Son beş yıldır yapılanların meyvesini de küçük küçük toparlıyoruz. Ama burada da tabii ki sanayinin talebi de arttı diyorsunuz. Ee, peki.
Kesinlikle, evet, evet.
Kolay gelsin. Çok çok teşekkür ediyoruz. Yolunuz açık olsun. Ee, inşallah bol kazançlı, hayırlı bir sene olsun Mustafa Sabri Erol.
Ben teşekkür ediyorum. Hepimize, hepimize, hepimize efendim. Size de iyi yayınlar diliyorum.
Mersi. Evet, burada noktalayalım değerli izleyenler. Bir virgül koyalım. Gün ortasıyla yayınımız devam edecek. Görüşmek dileğiyle.
Coşkun Öz Holding Sanayi ve Ticaret Programı'nı sundu.